Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf pamuk gibi yumuşacık, içerisine soda ekleyerek hazırladığım nefis bir mayalı poğaça tarifiyle geldim. Bir defa denediğinizde sodanın verdiği yumuşaklığa hayran kalacaksınız ve sürekli bu poğaçayı yapmak isteyeceksiniz, inanın. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Hamur yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağından biraz eksik sıvı yağı, 1 adet yumurtayı, 1,5 yemek kaşığı kadar şekeri, 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuzu ekleyerek tuz ve şeker çözününceye kadar güzelce karıştırıyoruz. Kullanmış olduğum su bardağı 200 mililitrelik olan klasik su bardaklarından. Benim daha önceden kalan poğaçanın üzerine sürmek için kullanabileceğim yumurta sarım olduğu için bir adet yumurta ekledim. Eğer elinizde ayrı yumurta sarısı yoksa bir adet daha yumurtayı kullanarak sarısını üzeri için ekleyin, beyazını da hamurunu yoğururken kullanın. Karışıma bir şişe maden suyunu da ilave ederek tekrar karıştırıyoruz. Artık unu eklemeye başlayabiliriz. İlk aşamada 3 su bardağı unu ekliyoruz ve üzerine bir paket kuru mayayı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir 3 su bardağı un daha ilave ediyoruz. Aynı şekilde spatula ile karıştırmaya devam ediyoruz. Ben elime çok fazla bulaşmaması için biraz hamur kıvam aldıktan sonra yoğurmayı tercih ediyorum. Size de böyle yapmanızı öneririm. Spatula ile de karıştırarak hazırlamak gayet makul oluyor çünkü. Hamurum belirttiğim gibi kıvam aldı. Artık az miktarda un ekleyerek elimle yoğurma işlemine devam ediyorum.
Toplamda 6,5 su bardağı unla hamurum istediğim kıvama geldi. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda olmalı. Hamurumuz toparlandıktan sonra birkaç dakika boyunca yoğurma işlemine devam edelim. Böylelikle hamurumuzun içerisindeki gözenekler azalacak, dokusu daha da güzelleşecektir. Hamurumuz mayalanmaya hazır. Yoğurma kabının üzerine ilk olarak streç film geçiriyoruz. Üzerine de bir bez örterek bir saat kadar mayalandırıyoruz hamurumuzu. Bir saatin sonunda hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış, hacmi 2 katına çıkmış. Hamurumuzun havasını alarak hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Elimizle güzelce yuvarlayıp toparladıktan sonra hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyoruz. Ben toplamda 20 adet beze oluşturdum. Size de önerim 4'ün ya da 5'in katları olacak şekilde beze miktarını belirleyin. Böylelikle tepsiye ya da borcama dizdiğinizde daha nizami bir görüntüsü olacaktır. Poğaçalarımıza şekil verirken hazırladığımız bezelerin üzerine temiz bir bez örtelim ki üzerleri sertleşmesin. Ben poğaçanın içerisi için lor peyniri kullandım. Siz dilerseniz farklı iç malzemelerle de hazırlayabilirsiniz poğaçanızı. Hamurumuzu ilk olarak elimizle yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Sonrasında iç malzememizden bir tatlı kaşığı kadar yerleştiriyoruz ve tekrar uç kısımlarını birleştirerek elimizle yuvarlıyoruz. Siz dilerseniz poğaçanıza yarım daire şeklinde de şekil verebilirsiniz.
Ben dibini sıvı yağla yağladığım dikdörtgen borcama poğaçalarımı sıraladım. Bunu her mayalı poğaça tarifimde belirtiyorum. Mayalı poğaça yapımının en önemli püf noktalarından biri tepsi mayasının yapılmasıdır. Poğaçalarımıza şekil verdikten sonra üzerine temiz bir bez örterek en az yarım saat kadar tepsi mayası yapmak üzere dinlendiriyoruz. Yarım saatin sonunda poğaçalarım çok güzel bir şekilde mayalandı gördüğünüz gibi. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısına 2 yemek kaşığı kadar süt ilave ederek güzelce karıştırıyoruz ve fırça yardımıyla poğaçalarımızın üzerine nazik hareketlerle sürüyoruz. Eğer fırçayı sert bir şekilde kullanırsak çok güzel bir şekilde mayalanan poğaçalarımızın havası sönebilir çünkü. Ben poğaçaların üzerine çekirdek içi eklemeyi tercih ettim. Siz dilerseniz susam, çörek otu ya da haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında ortalama 35-40 dakika gibi bir sürede poğaçalarımız güzel bir şekilde pişecektir. Poğaçalarımın üstü nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Fırından çıkardıktan sonra üzerine temiz bir bez örterek bir 10 dakika kadar tekrar dinlendirelim. Sizlere poğaçanın iç dokusunu da göstereceğim. Öyle yumuşak, öyle lezzetli bir poğaça ki videonun başında da belirttiğim gibi bundan sonra tüm mayalı poğaçalarınızı soda ile yapmak isteyeceksiniz. Eğer tarifimi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi videonun yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak yanındaki zile basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.